Yemin yeni bölümde neler olacak? Yemin dizisi analizlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Diziye ve bize destek olmak için videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olup gönderi bildirimlerini açmayı unutmayın. Şimdi dilerseniz analizimize geçebiliriz. Yemin dizisinde çekimlerin yapıldığı son haftaya geldik. Bundan sonraki hafta Yemin dizisi devam edecek mi belirsiz. Ancak biz size bu haftanın tüyolarını verelim. Dizimizde Cavidan bir kez daha köşeye sıkışmıştır. Gülsüm'ü Talaz'ın öldürdüğünü düşünen ve Talaz'a kızan Gülsüm fark etmeden Talaz'ın eline düşer. Zira Talaz Gülsüm için hiçbir şey yapmamış, Gülsüm'ü kendi hasımları öldürmüştür. Gülsüm her şeyi anlattığı SD kartı Reyhan'a verdiği kolyeye saklamıştır. Ama bunu mektuba yazma fırsatı bulamamıştır. Cavidan ise sonun geldiğini düşünerek evin her tarafını aramaya devam eder. Ancak bulamaz ve kaçma hazırlıkları yapmaya başlar. Zira o SD kart her an birinin eline geçebilecek ve Cavidan'ın sonu ömür boyu hapis olacaktır. SD kart meselesi şimdilik Cavidan'ı oyalasa da ne yazık ki Reyhan da kolyesine gizlenmiş bu SD kartı bulamayacaktır. Reyhan'ın hamileliği iyi gitse de hayatı çok da iyi gitmez. Zira Emir'i Gülsüm'ün ölümünden sorumlu tutar ve bu düşünceden bir türlü sıyrılamaz. Emir'i her şeyi gizlemekle suçlayan Reyhan olaylara bir türlü Emir'in gözünden bakamaz. Zira Gülsüm canını Reyhan için feda etmiştir kurşunların önüne atlayarak. Emir Gülsüm'ü öldürenlerin kendi düşmanları olduğunu ispat etmeden ne yazık ki Emir ile Reyhan'ın arası uzun süre düzelmeyecektir. Emir de Gülsüm meselesi üzerine araştırmalarına devam ederken işin Talaz'da bittiğini anlar. Zira Talaz'a para yatmıştır yüklü miktar. Tabi aynı para Gülsüm'e de yatmıştır. Emir işte bu paranın peşine düşer ve akıl hastanesinden kaçan Cemre'yi de her şeyden sorumlu tutar. Cemre ise Emir'i unutmuştur. Tek derdi Cavidan'dan annesinin intikamını almaktır. Emir sonunda Talaz'ın izini bulur. Peki Emir Talaz'dan Gülsüm meselesi ile ilgili ne tür bilgiler alacaktır? Emir Talaz ile Cemre'nin işbirliğini yaptığını anlayacak mıdır? Emir Cemre'yi bir kez olsun dinleyecek midir? Yemin dizisi yeni bölüm fragman analizimizden bugünlük bu kadar. Daha fazla Yemin dizisi videosu için videomuzu alt taraftan beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olup gönderi bildirimlerini açmayı unutmayın. Bizi izlemeye devam edin. Herkese iyi seyirler arkadaşlar.